Merhaba arkadaşlar, ben Genç Yolcu YouTube ekibinden Samet Avcı. Bugün Dirilişin Beşiği Bilecik'teyiz. Bilecik'te Kayı boyunun Kayı simgesinin önündeyiz. Birazdan Söğüt'e gideceğiz. Yola çıktık sabahtan, sizlerle Bilecik'i, Söğüt'ü keşfetmeye geldik. İnşallah güzel bir video olur. O zaman birlikte keşfedelim. Evet arkadaşlar, Söğüt'e gelmiş bulunmaktayız. Şu anda Ertuğrul Gazi'nin türbesinin tam önündeyiz. Ee, burada çok güzel, çok farklı bir atmosfer var. Gelin birlikte keşfedelim.
Merhaba, ben Genç Yolcu ekibinden Fatih Alan. Şu an Söğüt'e ulaşmış bulunuyoruz. Dirilişin beşiği, kuruluşun beşiği Söğüt'teyiz. Tam arka tarafımızda Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin türbesi var. bin iki yüz seksen bir yıllarında oğlu Osman Bey tarafından açık mezar olarak yaptırılmış. Daha sonrasında ilerleyen yıllarda üstü kapatılarak şu an gördüğünüz türbe halinde e, görmektesiniz. Askerler bizi karşılıyor türbenin girişinde. Samet, askerlerle ilgili anlatacakları var. Ne diyorsun?
Ya, askerler e, burada jandarma olarak görev alan kişiler.
Yani sivil çalışan personel değil, Hı hı. Askerler bizatihi jandarma personeli. Kendileri gördüğünüz gibi e, uzun saatlerce burada ayakta bekliyorlar. Kolay bir iş değil. Allah kolaylık versin. E, gelin birlikte keşfetmeye türbe içine buyurun, gezelim. Şu anda Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin türbesinin içerisinde bulunmaktayız. Çok ziyaretçi alıyor. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Kabri Şerif'inin sağ ve sol tarafında yirmi iki tane ülke coğrafya, İslam coğrafyasındaki yirmi iki tane ülkeden gelen topraklar bulunmakta. Bakın.
Ayrıca bin dokuz yüz yirmi bir yılında Yunan işgalinde pencerelere sıkılan mermilerin, kurşunların izleri halen e, gözükmekte. Şöyle beraber isterseniz bakın. Gördüğünüz üzere demir korkulukların arkasındaki pencerelerde hala bin dokuz yüz yirmi birde Söğüt'ü işgal eden Yunanların sıktıkları kurşunların izleri halen haiz. Ayrıca kabri şerifinin sol tarafında Osman Gazi'nin mezar taşının da kitabesi bulunmakta. O da hemen sol tarafta. Burada da Osman Gazi'nin kabri taşının kitabesi var. Farklı bir atmosfer. Girişte hemen sağ tarafta bizi eski İslam coğrafyası ülke bayrakları karşılıyor. Merhaba Genç Yolcu ekibinden ben Fatih Alan.
Hamit Bey.
Samet Avcı.
Samet Avcı.
Arkadaşlar şu anda Bilecik'in Söğüt ilçesinde bulunan arkamızda gördüğünüz Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin türbesinin tam bahçesinde bulunmaktayız. Alp kıyafetlerimizi girdik. Ortama uyum sağlıyoruz. Benim baltam yok. Baltanı al Hamit. Arkadaşlar Bilecik merkeze otuz iki kilometre uzaklıkta bulunuyor Söğüt ilçesi. Gelip gezebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Farklı bir atmosfer.
Arkadaşlar şöyle bir alabilir miyiz?
Tabii tabii alabilirsiniz.
Evet. Fotoğraf başı beş lira abi. Sıkıntı yok.
Nereden geliyorsunuz abi?
Şimdi sen Nasrettin Hoca.
Konuşursa alırsın, <laughs> alırım kafayı.
Konuşmayın. Tamam.
<laughs> Peki nasıl buldunuz abi?
Şöyle poz verelim istiyorsan.
Bir şey yapalım şöyle.
Ben çok süper ya vallahi.
Koruma yap.
Yani ilk defa mı geliyorsunuz Söğüt'e?
Bir iki dakika.
İlk defa tabii.
Nasıl atmosfer Ertuğrul Gazi Hazretleri?
Süper süper.
Bizans geberisi olur mu?
Evet, türbe hemen şu tarafta. Kıyafet kiralama yerleri de hemen burası, yani on lira. on beş dakikalık falan kiralama on lira. Bence gayet ucuz yani.
Saat başı nöbet değişimi oluyor. Şu anda nöbet değişimini izliyoruz.
Yerine say! Kalk alın! Sola dön! Dön! Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devralıyorum. İleri bak! Sağa, sola, dön! Adım ileri, marş!
Marş! Mesai! Uzun adım! Marş! İleri! Marş!
Evet arkadaşlar, şu an Ertuğrul Gazi Türbesi'nin bahçesinin ön tarafındayız. Ön tarafında hanımı Halime Hatun mezarı var. Diğer tarafta da Savcı Bey'in mezarı var. Arkada Ertuğrul Gazi'nin Alplerin türbeleri bulunuyor. Mezarları bulunuyor. Evet, burası gezdik. Çok güzel bir yer. Şimdi sırada diğer durağımız var. Hadi gelin birlikte keşfedelim.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Ertuğrul Gazi Kuyulu Mescidi'nin önündeyiz. Gördüğünüz üzere ilk yapıtlardan bir tanesi. Farklı bir yapı. Kubbesi kurşundan yapılmış. İçeride sağ tarafta, şimdi birazdan beraber keşfedeceğiz, bir kuyu bulunmakta. on metre derinliğinde. Kuyunun da şöyle kısa bir tarihi var. Buraya gelen gayrimüslimler hani İslamiyet'e teşvik edilsin diye girişte abdest alıyorlarmış. Bu vesileyle de gelen gayrimüslimler nasıl abdest alındığını ve kuyudan istifade edildiğini görerekten belki İslamiyet'e teşvik olur diye tam caminin içerisinde, çok enteresandır. Hemen hemen hiçbir yerde gözü görünmeyecek bir kuyu.
Ertuğrul Gazi zamanında dört yüz kişilik bir obayla buraya taşınıyor Söğüt'e. Ee, burada kırk kişilik bir mescit yaptırıyor. Mescitte de e, içerisine kuyu yaptırıyor. Ve Ertuğrul Gazi bu mescitten üç gün üç gece boyunca su içiyor. Hem kendi su içiyor hem atına su içiriyor ki zehirlenme olmasın, yani bozukluk varsa giderilsin, hani ki daha halkı içmesin diye. Ki o zamanlar şöyle bir şey var Fatih abi. Mesela Ertuğrul Gazi Türklerle beraber buraya geldiğinde gayrimüslimler Türkleri dışlıyor.
Aynen öyle.
Türkleri dışladıkları için suları zehirliyorlar abi. Buradaki kaynakları zehirliyorlar Türkler içmesin diye. Ertuğrul Gazi de hem ona dayanarak hem caminin içinde olması açısından caminin içinden bir kuyu yaptırıyor.
Buraya yaptı.
Kuyudan da mesela zamanla kaynaştıkça Türkler ve gayrimüslimler arasında e, gayrimüslimler buraya gelip su içmeye geliyorlar. Ve su içmeye geldiklerinde görüyorlar ki içeride içeride bir mescit var ve namaz kılanlar var.
Selamünaleyküm. Evet.
Ve böylece İslam'a da ılımlı bakan e, gayrimüslimler oluyor Fatih abi.
Aynen öyle. İsterseniz bakalım kuyuya.
Evet.
Bir de son bir, kez, bir şey daha söyleyeyim. Bu e, Kuyulu Mescit Osmanlı'nın ilk mimarisi olarak geçiyor yani.
Dibinde.
Mimaride ilk Osmanlı mimarisi. Sonuçta Osmanlı'nın kuruluş yeri burası olduğu için o şekilde. Kuyuyu da birlikte keşfedelim. <laughs>
Sana söz söyleyeyim. Sıvalarını dökmüşler, öyle diyorlar.
Evet.
Ne anlatıyorum biliyor musun? Ne anlatıyor? Ben şimdi dediğim yere geldim. Sen nereden geldin şimdi buraya?
Kocaeli'den.
Bak şurada bir tane tabela var.
Kuyu
En dibinde kayı bayrağı bulunuyor.
Kuyla ilgili her şey yazıyor. Başlangıç.
Yok, onu okuyacağım zaten. Ben yazar illa ki yazacağım.
on metre derinliğinde.
Öyle.
caminin dıştan, mescidin dıştan e, alanı elli yedi metrekare, içerisi otuz yedi metrekare bir alana sahip.
Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz Samet?
Kaymakam Çeşmesi'ndeyiz.
<laughs> Kaymakam Çeşmesi'ndeyiz. Bu çeşmede e, şehrin merkezinde, Söğüt'ün merkezinde yer alıyor ve e, Kaymakam Çeşmesi denilmesinin sebebi burayı bir kaymakam yaptırmış galiba. Söğüt'ün kaymakamı yaptırıyor. bin dokuz yüz on dokuz yılında yaptırıyor ve Osmanlı'nın son dönem böyle mimarisini yansıtıyor ve enteresan olan noktası üç tarafında çeşme var. Sadece arka tarafında yok, orayı gösterebilirsek. Şu tarafında e, çeşme yok. Onda sebebi içerken arkaya kıbleye dönmemek için herhalde. Öyle bir şey değil mi?
Evet, dönmemesi için kıble.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an bir sonraki durağımıza geldik. Burası Hamidiye İdadisi olarak geçiyor. Serdar Hakan Abdülhamit Han burayı yaptırıyor zamanında. Burası e, İdadiye demek lise demekmiş. O zamanın lisesine tekabül ediyor herhalde. Hemen arkamızda e, ki yapı müze olarak değil kütüphane olarak geçiyor. Arka tarafında da abi senin neydi burası da? Burası da Hamidiye Camisi hemen arkamızda. Evet. Yine Sultan Abdülhamit Han'ın bu coğrafyaya verdiği önemi buradan daha iyi anlıyoruz. Osmanlı'nın son zamanlarında bile bu bölgelere yine yatırımlar yapılmış diyebiliriz.
Söğüt merkezde Hamidiye Müzesi'ne geldik.
bin dokuz yüz on yedide ek bina olarak e, Darul Eytam, Yetimler Yurdu, Şehitler Mektebi olarak e, Sultan Reşat dönemindeki Kaymakam Said Bey tarafından yaptırılmıştır.
Ek bina var. Evet. Bu üç bina da mı abi? Üç tane bina var.
Aşağıdaki idadi binası ve e, cami medrese ikinci.
Evet.
Abdülhamit Han tarafından halkına bir vefa borcu olduğu için e, buraya en büyük idadi ve medreseyi yaptırıyor.
Hı hı. Evet.
Buradan muhafız alayları yetiştirip sarayına götürüyordu Abdülhamit Han.
Hı hı. Abdülhamit Han. Evet. Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Genç Yolcu ekibi olarak <laughs> iyi günler.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, yarım saat önce e, Söğüt'ten ayrıldık. Yolumuzun üstünde Bilecik vardı. Bilecik'e de geldik. Bilecik'e gelmişken Şeyh Edebali'nin türbesine uğrayalım dedik.
Şeyh Edebali e, Osman Gazi'nin kayınpederi oluyor. Yani Şeyh Edebali'nin kızıyla Osman Gazi Hazretleri evleniyor. Evet, burada da Ertuğrul Gazi'nin Osman Bey'e verdiği öğüt var. Şeyh Edebali hakkında, bir devlet adamının nasıl olacağı hakkında verdiği öğütler bu tabelada yazılıyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sizlere Direnişin şehri Bilecik'ten veda etmek istiyoruz.
Yani bizim için çok keyifli bir gündü. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
O zaman birlikte keşfedelim.
Bizimle kalın. Birlikte keşfedelim. <laughs> Önerilenle.